Daha sonra.
Tamam. Ama uşakları çözsün. Ali.
Kafa çözülmüş, tamam, kafa çözülmüş. Bir tane de kalır.
Ali. Acele et.
Döndü.
Ben görmüştüm, resmini görmüştüm az önce.
Onun çocuk var mı? Bayağı
Zaten
Poşetini alalım.
Tamam.
Arkayı kapat. Altı kapatayım diyor, kapatayım.
Görmeyecek de bekleyelim bakalım. İşte
Şunu, şu üstü kalsın, altı kapatsın zaten.
Beş dakika, beş dakika bekle abi.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. الطير فوقهم صافات ويقبض
Dede ver.
إنه بكل شيء بصير.
Dede ver bu alttan atalım. Aşağıya alacağız aşağıya.
أمن هذا الذي هو جند لكم من دون الرحمن إن الكافرون إلا أمن هذا الذي يرزقكم من Hileleri yapılan hizmetleri, kılınan cenaze namazlarını, dualarımızı, niyazlarımızı sana arz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, özellikle şu anda ebediyete rahmeti Rahmanına uğurladığımız merhum Saffet Onur Beyefendi kulun için okunmuş olan hatm-ı şerifleri, okunmuş olan Yasin Süre-i Süre-i Celileleri ve çekilen kelime-i tevhidleri ve iki adet hatm-ı şerifi sana arz ediyoruz ya Rabbi. Kusurlarıyla yüce katında, dergâh-ı uluhiyetinde ya Rabbi sen kabul eyle.
Amin.
Sevabına, ecrine nail eyle.
Amin.
Hatm-ı şeriflerden, çekilen kelime-i tevhidlerden, süre-i celilelerden hasıl olan ecir ve sevabı da evvela sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek aziz ruhuna bilhassa ikram eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı Ya Rabbel Alemin şu kabristanlıkta mefsun bulunan bütün mümin ve de müminatın, bütün din kardeşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle. Aziz şehitlerimizin, gazilerimizin, atalarımızın, büyüklerimizin, vatanımıza, milletimize hizmet eylemiş din ve devlet büyüklerimizin ervahına bilhassa hediye ikram eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından son vazifelerini yerine getirmek adına şu kabristanlığa gelip dualarımızı amin diyen burada bulunan din kardeşlerimizin eş, dost, akraba, bir cümle geçmişlerin ervahına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Her birerlerini, kabirlerini, makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Özellikle şu hatm-ı şeriflerden, kelime-i tevhidlerden hasıl olan ecir ve sevabı, şu rahmet ayında rahmeti Rahmanına, ebediyete, huzuruna tebdil eylediğimiz merhum Saffet Beyefendi kulunun da ruhuna ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ya Rab sen ikram eyle.
Amin.
Bu vesileyle hasıl olan ecir ve sevabı kendisine haberdar eyle.
Amin.
Ahiret yolculuğunu hayırlı eyle. Rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Kabrini geniş, makamını cennet eyle. Kabir istirahatı nasip eyle. Kabir azabından muhafaza eyle. Yine merhumun kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Münker ve nekir meleklerin suallerine de kolaylıkla cevaplamayı nasip eyle. Sevenlerine, yakınlarına, dostlarına, arkadaşlarına, akrabalarına, kederli ailesine sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin.
Ya Rabbel Alemin, bizler de senden geldik, sana döneceğiz. Geride kalan kullarına, bizlere hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm cümlemize nasip eyle. Sağlık, sıhhat, afiyet senden diliyoruz ya Rab, cümlemize lütfeyle. Ölümler bizler için en güzel nasihattır. Nasihat almayı, kalan ömürlerimizi en güzel şekilde yaşayarak ölüme ahirete hazırlık yapmayı, huzuruna da iyi bir insan, iyi bir Müslüman olarak gelebilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Sevdiklerimizle beraber ya Rab, cümlemizi cennetin ile, cemalin ile müşerref eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek rahmet ayı olan Ramazan-ı Şerif ayındayız. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Kurtuluşlarımıza vesile eyle. Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuğumuz gibi bayramına da kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Biraz sonra şuradan dağılmadan cümlemizi affettiğin kullarının zümresine dahi eyle. Kaza, bela, afetlerden, musibetlerden, her türlü dermansız hastalıklardan sana sığınıyoruz ya Rab. Cümlemizi muhafaza eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızı kabul için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle merhum Saffet Beyefendi'nin ruhu için, sıhhatimiz, selametimiz için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah kabul eylesin değerli hasırın, cümleten başınız sağ olsun. Haklarınızı gitmeden merhuma son kez bir dahi helal ediniz.
Helal olsun.
Her şeyi ne yaptık?
Barış beni görmedi. Beni hiç görmedi. Sağ ol. Baban al beni. Çok ayaklarınız. Çok teşekkür ederim.
Yenge, başın sağ olsun.
Annesi.
Ya kendini öptürme. Ya kendini öptürme oğlum.
Amin.
Anan önümüzdeki hafta sonraki hafta eczaneye gidecek. Eczaneyi kapattı. Kapattı mı? Yok, onu nasıl, nasıl meşgul edeceğiz onu? Yani ama yani onun bir şeyle meşgul olması lazım. Ona göre bir düşünün. Canım Allah sabır versin. Sağ ol. Allah sabır versin. Canım benim, Allah sabır versin. Sağ ol. İnsanın küçüğünü gömmesi kadar zor iş yok.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله.